Benimle yaşlanır mısın?
Yozgat Bozok Üniversitesi mezuniyetinde Elif Buse Doğan konseri sırasında sahnede gerçekleşen sürpriz bir evlilik teklifi geceye damgasını vurdu.
Düğün ne zaman?
Temmuz'un yirmisinde.
Yozgat'ta mı?
Boğazlıyan'da.
Aa, Boğazlayan'a gelirim ben. Gelirim vallahi Boğazlayan'a. Benim en yakın arkadaşım Boğazlayan'da yaşıyor. Annesi ve babası da burada. Bu konsere biraz da onlar vesile oldular. Adnan amcam ve Handan teyzem. Çok seviyorum sizi. Ellerinizden öpüyorum. Boğazlayan ikinci memleketim benim. Geliyorum Sivas'tan sonra. Vallahi geleceğim, düğüne de geliyorum. Çok tebrik ediyorum. İnşallah sağlıkla, mutlulukla güzel bir yuva kurarsınız. Bizler de bu ilk adıma şahit olduk. Benim de sahnemde bu bir ilk, sizi unutmayacağım. Umarım nice evlilik teklifleri olur sahnemde. Hiçbirimiz evli değiliz sahnede. Bize de sıçrar belki. Darısı başımıza, hep bekarların başına. <laughs> Çok tebrik ediyorum. Kocaman alkış alabilir miyiz?